Ben bu mesleğe çırak olarak girdim. Ankara'da. Ozanlar Sokak'ta. Bileyim mi Ozanlar Sokağı? Kurtuluş.
Dur baba, bir bakalım dur. Şeyini. Şu taşı çıkaralım.
Bunu hiç sevmiyorum da.
Ölçelim, ondan sonra Şimdi kalalım bari.
İcra memuru yani. Şey olmadı lazım. Ne bileyim. Makara mı gibi? Tek bir halka yapmış oraya.
Yavaş yavaş. Orayı düzle. Öne biriniz geçin. Baba ön tarafa gitti. Baba taş getir ver baba. O yana ev.
Kişiler adına işte bir bayrak.
Ben bu bayrak sevdasını, sevgisini Sadıkacı'da bir mezarlık ziyaretine gittim. Mezarlık ziyaretinde Sadıkacılı uzman çavuş Bayram Çiftlik komutanımızın mezarında bayrak direği olmadığını gördüm. Ve oradaki arkadaşlara sordum bayrak direği yok mu diye. Yok dedi. İnşallah dedim, niyetimi alayım ben dikeyim dedim bayrak direğini. Ondan sonra bir tane de orada Süvari Onbaşı İstiklal Savaşı gazimiz Ali Atar var. Onun da hikayesi şöyle.
Onun hikayesinde İzmir'de hükümet konağında Yunan bayrağını indirip Türk bayrağımızı, anlı şanlı Türk bayrağımızı, ay yıldızlı bayrağımızı diken yiğit kahraman gazimiz. Ona da niyetlendim, Allah kabul etsin. Her neyse ikisine de niyet aldıktan sonra ben bu arada düğünlere çekiyordum. İşim olmadığından dolayı sadece düğün çekimlerine gidiyordum. İşlerin sıkışıklığından gece rüyama girdi şehit uzman çavuşumuz. Benim bayrak direğimi ne zaman dikeceksin? Ondan sonra bir kalktım gece yarısı. O gün sabahına niyetimi aldığım halde bayrak direğini yaptırdım. Gittim sanayide demirlerini, profillerini, sonra çimentolarını, her şeyini aldık. Babamla birlikte, yeğenimle birlikte gittik diktik. O gün gecede tekrar rüyama girdi şehit uzman çavuşumuz. Bana şöyle dedi. Yani gerçekten şehitler ölmez. Bana dedi ki inşallah dedi orada o bayrak direğini, ay yıldızı dalgalandıran o vefakar, cefakar arkadaşlarına söyle. Ben onlara inşallah cennette şefaatçi olacağım dedi. Ondan sonra o şeyle, sevdayla, bayrak sevdasıyla, vatan sevdasıyla şehitler ölmez, vatan bölünmez diyerek böyle bir güzelliğe kalkıştım inşallah. Allah razı olsun, yeğenim olsun, babam olsun. Onlar da bana gerek her konuda yardımcı oldular. Beraber gittik bu yola. Şimdiye kadar 22 tane toplam bayrak direği diktik. Burada Beyşehir merkezde diktik. Köylerine gittik. Hüyük köylerine gittik. Hüyük Burunsuz'a babamla birlikte, yeğenimle birlikte. Allah razı olsun. Onların da emekleri çok. Düğünlere gidiyorum, çekimlere gidiyorum. O çekimden aldığım parayı harcamıyorum. Zaten o parayı kenara ayırıyorum. Onunla dikiyorum. Allah kabul etsin inşallah. Rahmet eylesin maden şehitlerimiz diyelim. Çünkü sabah Bismillahirrahmanirrahim diye evine ekmek, helal rızık peşinde koşanlarımız hepsi şehittir inşallah. Onlar da bizim maden kazası şehitlerimiz. Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Bugün o günün anlamına işte Bartın'daki maden kazası şehitlerimizin anısına diktim bunu da.
Ali Bey kendisi de söyledi biraz önce. 22 tane bayrak dikmiş. Abi senin mahalle Seyir Tepesi'ne dedi. Bu Bartın'da kaybettiğimiz şehitlerimizin anısına bayrak dikmek istiyorum diye kendisi bana söyledi. Ben de memnuniyetle ben de elimden geleni yaparım dedim ve bu şekilde gelişti.
Babasıyım.
Siz hep beraber mi dikersiniz bu bayrakları?
Beraber dikiyoruz. Beraber diktiğimiz için gururluyum yani. Dahil gururluyum. Bu Türk bayrağı kanımızdır, canımızdır, canımızın emeğidir.
Aynen abi, dayım geliyorum, yardım ediyorum işte.
Amcan mı, dayın mı? Dayın mı?
Aynen.
Dur hele bu korkup durma bir çekeyim. Anamla aynı kafadansınız. Aman anam.
Alamadan öldü.
Bu da ağlama, dedem de alamadan ölmüş.
Hı.
Arkadaşı yaşadı. Bizim
Anamla teyzem aldılar.
Sen yerde çek.
Yedek paketi gönderdim. Bana zor yeter.
Olsun inşallah. Durmakta.
Öldürüm gelin bazı.